Göreve başlamış bulunduk. E, Perşembe günü itibariyle göreve başladım. E, daha önceki sağlık yöneticilerimizin de verdiği emeklere, gösterdiği e, büyük efora, sarf ettiği efora teşekkür ederek görevimizi devralmış olduk. Bundan sonraki süreçte tabii ki e, Covid on dokuz hastalığının pandemisi sebebiyle tabii ki sağlık hizmetlerinin sunumunda belirli ayarlamalar ve değişikliklere e, ihtiyaç duyuluyor. Ta iki bin yirminin Mart ayında başlayan pandemi sebebiyle tabii ki sağlık hizmet sunumu daha önceki modellerden biraz daha farklı gerçekleşiyor. Buradaki hedefimiz bizim pandemi süreci atlatılana kadar özellikle hem pandemi sürecini iyi organize edebilmek hem de pandemi süreciyle birlikte bizim pandemi sebebiyle hastanemize başvurmaktan çekinen veya başvurusu kısıtlanan hastalarımızı tedavilerini organize edebilmek asıl hedefimiz.